Yazdıralım. Bir else if daha. Girilen not büyükse otuzdan, buna eşitlik koymamıza gerek yok artık. Çünkü otuz ise E aldır. otuzdan sonrası otuz bir otuz iki ise D harfine geçiş yapacak. O yüzden burada eşittir koymamıza gerek yok. Girilen not küçükse burada eşittir yapmamız gerekiyor. Çünkü otuz bir otuz iki devam edecek. elliye kadar. elliden sonrası C harfine geçecek. Ama elli alırsa yine D harfinde kalacağı için eşittir koyuyoruz. elli. Açalım scope'larımızı. Messagebox nokta show harf notunuz D D yapalım. Hızlı bir şekilde devam edelim. Else if girilen not yine aynı mantık, elliden büyükse ve girilen not küçük eşitse altmış beş yapmıştık. Eğer bu şekilde ise elli ile altmış beş arasındaysa harf notunuz C C. Else if girilen not büyükse altmış beşten ve girilen not küçük eşitse seksene messagebox nokta show harf notunuz B B. Else durumunu else if yapmaya gerek yok. seksenden büyükse else if'e gerek yok. Zaten harici bir durum olacağı için sıfırdan küçüğü ve yüzden büyüğü zaten yaptık. O yüzden seksen ile yüz arası kalıyor hariciye. O yüzden buna sadece else yazmamız yeterli olacak. Else durumunda ise, yani seksenden büyük yüze de eşit durumunda ise messagebox nokta show harf notunuz A A. Zaten yüze eşit olacak çünkü yüzden bir artsa yüz bir olsa zaten buraya düşeceği için burayı otomatikman yüze eşit olarak algılıyor sistem. Uygulamamızı çalıştıralım. Umarım yanlış bir şey yoktur. Gözden kaçan bir şey. Örneğin ne yazalım? yirmi beş yapalım. yirmi beş yazdığımıza göre burada E harfini almamız gerekecek. Aldık, güzel. Ee, hepsinin aralıklarını bir deneyelim. kırk beş yapalım. D aldık, güzel. Ee, elli sekiz yapalım. C aldık, güzel. altmış yedi yapalım. B almamız gerekecek, güzel. seksen ve üstü yapalım. Nedir? seksen beş yapalım. A aldık, güzel. Mesela altmış beş yazalım. altmış beş eşittir demiştik. Yani bizim B değil de C almamız gerekecek. C aldık. Ama altmış beşi pardon. altmış beşi bir geçirirsek, altmış altı yaparsak alt satıra düşecek ve B harfini alacağız arkadaşlar. sıfır durumunda E'de, yüz durumunda A'da, yüz elli yaptık.
Girilen not değeri uygun aralıklarda değildir. Veya eksi on yaptık. Girilen not değeri uygun aralıklarda değildir. Uyarısıyla karşı karşıya kaldık. Ve uygulamamız gayet iyi çalışıyor. Başka bir örnek daha yapıyoruz arkadaşlar. Bu da güzel bir örnektir. Sizin için güzel bir örnek olacak. Yeni bir buton daha koyalım. Ee, butonun üzerine bir tane daha bir text box koyalım arkadaşlar. Şöyle uzatalım. Bunu böyle koyalım. Şunu biraz kapatalım. Text box'ın adına T X T satış adedi yazalım. Butona ise B T N alım yap diyelim. Text üzerine de alım yap yapalım. Ve çift tıklayalım. Şimdi arkadaşlar örneğimiz şu olacak. Kitap satışı yapan bir otomasyon tasarlıyorsunuz. Kitabın birim fiyatı yedi nokta sekiz T L'dir. Kullanıcı dışarıdan kaç adet aldığını giriş yapacaktır. Eğer yirmiden az giriş varsa satışın toplam fiyatı, yirmi elli aralığı ise toplam satış fiyatı üzerinden yüzde on indirimli, elli ile yüz aralığı ise toplam satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirimli olarak alıcının ödeyeceği toplam tutarı iletiniz. yirmiden az giriş varsa ne tuttuysa onu gösteriyoruz. yirmi ile elli arasıysa e, toplam tutarın yüzde on indirimini yaparak toplam tutarı gösteriyoruz. elli ile yüz aralığı ise toplam tutarın yüzde yirmi indirimli şekil halini kullanıcıya iletiyoruz arkadaşlar. Böyle bir otomasyon programı yapacağız küçük. Şimdi bunun için dikkatli izlemenizi istiyorum. Önce dışarıdan kaç adet ürün alacağını, yani kaç adet kitap alacağını yazacak kişi. O yüzden dışarıdan o sayıyı yakalamamız, siparişin adedini yakalamamız gerekiyor. O yüzden integer, sayısal bir şey olduğu için integer yapıyorum. Sipariş miktarı eşittir int parse txt satış adedinin textinden en altta oluşturmuş olduğumuz text box'ın ulaştık. Onun text'ini yakaladık integer olarak ve Şunu hatırlarsanız arkadaşlar, ondalıklı veri tipimiz vardı. Double. Şimdi yedi nokta sekiz T L yapacağımız için hani yedi T L olsaydı tamam, ben bunu bir integer'da veya daha düşük bir veri tipi aralığında da yapabilirdim. Ama yedi nokta sekiz dediğine göre, yani bir noktadan sonra bir küsuratı daha olduğu için bunu en mantıklı double oluşturmak. O yüzden double, genelde para birimleri double'da yapılıyordu zaten hatırlarsanız. Birim fiyatı eşittir. Kitabın birim fiyatı bu. yedi nokta sekiz. Tamam. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Double toplam fiyatı diye bir değişken oluşturacağız. Bunun yanına sıfır yazmak yerine direkt yazdıktan sonra kapatırsanız şu an bu zaten arka planda sıfır olarak, e, saklıyor. Şu an sıfır zaten, yani içinde herhangi bir değer yok. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ama değer varsa görmüş olduğunuz gibi yanına yazıyoruz. Ama değer sıfır, başlangıçta sıfır olacağı için hiçbir değer yazmasak da olabilir. Şimdi arkadaşlar if eğer sipariş miktarı, dışarıdan yakaladığınız miktar büyükse sıfırdan ve sipariş miktarı küçükse yirmiden, yirmiden aşağısı on dokuza kadar yani. Eğer böyleyse burada oluşturduğumuz toplam fiyat sıfırdı ya, buna şöyle toplam fiyat yazarak ulaşabiliriz arkadaşlar aşağıdan. Bu şekilde ulaştık. Bunun içerisine eşittir neye atacağız? Birim fiyatı kaç girildi? Mesela on beş. on beş çarpı sipariş miktarı. Birim fiyatı neydi? yedi nokta sekizdi. Kaç girdik? on beş kitap girdik. O zaman yedi nokta sekiz ile on beşi çarparız. Ve şu an buranın sonucu toplam fiyatı adlı double olarak oluşturduğumuz değişkenin içerisine gönderdik. Şimdi messagebox nokta show yaparak da arkadaşlar toplam fiyatı göstereceğiz. O zaman şöyle yapalım. Ödemeniz gereken tutar boşluk string'i kapatalım. Bir string birleştirmesi yapacaktık burada. Toplam fiyatı diyelim. Artı bir boşlukta bir boşluk T L yapalım. yirmi yazacak. yirmi boşluk T L yazsın istiyorum. Ve bunu kapatıyorum bu şekilde. Eğer bunları yazmasaydım, ben direkt sonucu göstermiş olsaydım bana kızacaktı. Çünkü toString yapmam gerekecekti. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ama ben zaten Message box'ın içerisinde bir string değer girdiğim için çift tırnaklar arasında artık bunu da bir string olarak algıladığı için bir çevirme işlemi yapmamıza gerek yoktur. Bunu tekrardan hatırlayın arkadaşlar. Sıfırdan büyük, yirmiden küçükse direkt toplam fiyatı buraya attık ve o toplam fiyatı gösterdik. İkinci bir if'imiz var. Else if sipariş miktarı bu sefer yirmiye eşit ve yirmiden büyük ise ve sipariş miktarı küçükse elliden, yani kırk dokuza kadar diyelim biz ona. Açalım scope'larımızı. Yine üstteki işlem gibi toplam fiyatına gönderelim neyi? Birim fiyatı çarpı sipariş miktarına. Ve bunu message box'a göstereceğiz. Ama